Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Battle oynuyoruz. Hangisine girsem? T T Rune'a mı girsem? Survivor Games'e gireyim bari. Gir. Arkadaşlar donmalar olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakmayın da kusura arkadaşlar. Donmalar olur. Böyle gidelim arkadaşlar. Rakip takım rakip takımlar değil de. Ben zaten bütün takım bütün rakip takımlar var zaten hepsi. Kim ya? Karpuz. Hadi bakalım. Vay, elimizde kılıç var. Herkesin. Herkesin elinde kılıç var. Hadi bakalım gelsin. Hadi dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hoppa. Onu bırak. Ne çıkarsa kısmetime dedim, fıstık gibi şey çıktı. Bunları al. Böyle bunları da alalım. Oku da alalım. Allah geliyor. Gel buraya. Allah, ikisini birden attım galiba. Hadi be, ne oldu? Dondu arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bak burada da ses var. O altın elma güzel. Golden apple. Apple. Böyle gidelim. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Orhan Dişçi'nin de güzel bir kanalı var. Orkan'ın yani. Ona da abone olmayı unutmayınız. Aşağıya bırakacağım arkadaşlar Orhan Dişçi'yi. Hayır, ölme. Oh be, ölmedim. Böyle gidelim. Alalım bunu. Ne çıkacak? Tamam, bunu al. Böyle gidelim. Ne oldu? Daha bir şey yok. Hadi bakalım. Orhan e, yanımda kimse yok arkadaşlar. Orhan da yok. Böyle gideceğiz de. Nerede bu rakip takımlar? Aha, chest buldum. Sakın geleyim deme ha. Dört tane hem de. Kılıç çıktı, güzel. Savurma.
Bunu koy. Allah geldi. Golden apple ye. Altın elma. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bir şey olmadı arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkamda. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, öksürüyorum. Ee, aslında arkadaşlar on üç aboneydim. Ee, dedim on beş abonede video gelecek. on beş abone oldu. Herkese çok teşekkürler. Şimdi video geliyor arkadaşlar. Aha. Hoppala. Gel şimdi. Aha geldiler. Nereden vuruyor bu adam? Aha ok gelecek şimdi. Ok mu atıyorsun, ne atıyorsun oğlum? Ne oldu be? Ne oldu? Öldün mü? Ne ölmesi? Ölmüş. Rakip takımları izleyelim. Böyle. Böyle gidelim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, durduracağım. Şimdi arkadaşlar başka bir yere girdim. Böyle. Games. Yine adları yazmıyor. Nereye gireyim? Nereye girsem? Oraya mı yok? Ah buraya gir. Gir. Ah tamam. Ne oldu ya? Aha. Arkadaşlar bir dakika daha bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar onu geçmeseydim keşke oraya. Çünkü e, uçuyordum. Hiç savaşmadım. Nereye geçeyim? Buraya geçeyim. Ha girdi. Arkadaşlar yine uçuyor. Bekleyin bir dakika. İşte arkadaşlar öyle. Video ondan gelmiyor arkadaşlar. Hoppala durun bakayım bir. Nereye geçeceğiz? Buraya geç. Ben geçeyim buraya. Dur sen oğlum. Ha kapalı mı? Buraya geç. Ha tamam geçtim.
Ben maviyim. Neden başlayacak? otuz saniye mi kaldı? Arkadaşlar bekleyin. otuz saniye kalmış. Gel, hayır gitme. Öyle. İşte öyle videolar gelmiyor. Video çekmiyorum. on beş abone olduk. Video çektim. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi koşun. Hızlı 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 hızlı. Ne yapacağım ben? Hoppala beş tane. Hoppala bunu bunu al. Bunu al. Ben şimdi kaçıyorum. Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Uç. Uç oğlum uç hadi. Uç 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 uç. Uç hadi. Ha burası. Buraya gir. Karanlık her şey. Arkadaşlar bir dakika. Bak buraya böyle gireyim. Böyle açayım da. Ne oldu? Ali. Sandık nerede? Ha burada. Kıramıyoruz. Kıramıyoruz arkadaşlar. Nasıl gideceğiz şimdi? Kapı buralarda bir yerlerdeydi. Kapı nerede? Kapı buralarda ama nerede işte? Yok hadi böyle gidelim bari. Elimde de kılım çok ya. Böyle git. Ama kırmızılı. <coughs> Burada. Vay be. Lapis lazuli. Bunları alma. Vay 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 vay. Böyle gir. Böyle. Böyle böyle. on beş aboneydi. E, ilk bana söyleyen Orkan oldu. Orkan'a da buradan çok teşekkür ederim. Onun kanalına abone olmayı unutmayınız. Aşağı koyacağım arkadaşlar. Orhan Dişçi. Ha orada da var bir tane.
Ona abone olun işte. O bana söyledi on beş abone olun hayırlı olsun diye. Ben dedim ne on beş on beş abonesi? Bir baktım aha on beş abone. Teşekkür ederim Orkan. Buradan e, selamlarımı yolluyorum. Sen Orkan. Böyle gidelim. Nice kaç milyon e, nice yüz e, yüz bin abone arkadaşlar. on beş abone olduk ya. Nice yüz bin aboneleri. Kaçma oğlum, kaçma kaçma kaçma. Tamam. Tamam bak karışma. Sanki bize kılıç yok. Gel. Hoppala. Oo, diamond diamond. Diamond. Diamond berekettir. Diamond. Yemek yiyeyim de. Hoppala. Nice yüz bin, yüz bin abonelere arkadaşlar. Yiyeyim az bir şey yemek. Kırmızı e, iki tane kaldı kırmızıdan. Hadi be. Ne oldu? Bu niye? Yeşilli yok. Mavili bir tane kaldı, o da ben. Kırmızılı da iki tane kaldı. Hadi biz bu oyunu çevireceğiz hadi. Hadi be. Böyle gideyim bakayım. Aha işte. Vay be. Bakalım kırmızılar nerede? Ee, lazım olmayanları koyayım da buraya. Çakmak var. Çakmakla yakarım. Hoppala. Şimdi envanter düzeni yapayım. Kırmızı koy buraya. Kırmızı koy. Sonra buraya bunu koy. Tamam. Ama şimdi gidelim. Açık kapıyı bulabilirsek. Orkan e, kanalında işte Orkan'ın kanalında aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Güzel bir videolar yapıyor. E, aşağıda izlersiniz arkadaşlar. Aşağıya koyacağım. Bakarsınız.
Ama e, Orhan Dişçi arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Ona da çok abone olursa güzel olur arkadaşlar. Ben kime demiştim on beş abone video çekeceğim diye? Orhan'a demiştim arkadaşlar. Gidin söyleyin istiyorsanız Orhan Dişçi'ye. O kırmızılar bayağı güçlenmiş. Oo, diamond diamond kaç. Diamond'dan kılıç yapmış. Kaçmak yok bizim burada. Öldüreyim de. Hadi oğlum gel. Hadi bakayım. Hadi. Hoppala diamond. Kaç. Kaç şimdi kaç. Kırmızı bir tane, e, mavi de bir tane. Son galiba bir dakika. Hoppala böyle şaşırtalım adamları. Hoppala bunu da al da. Allah geldiler. Al işte ya. Kırmızılı kazandı. Olsun, kazanırlar. Şimdi buraya gir. Ha, burada bekliyoruz, tamam, burada bekliyoruz. Ben kırmızıyım. Yine kır kırmızı kazanmıştı. Ben maviydim. Şimdi ben kırmızıyım. İşte biz kazanacağız biliyor musun? Belki siz kazanırsınız. Vay, kırmızı iki tane, mavi iki tane, yeşil iki tane. Bakalım kırabiliyoruz mu burayı? O yeşil üç tane oldu. Siz kazanacaksınız belki, değil mi? Mavi iki tane, kırmızı iki tane. <coughs> Hadi. Aha gitti. Mavi iki tane, yeşil iki tane, kırmızı iki tane. Böyle arkadaşlar. Ee, bu bu yarışı da yapalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bunu da yanarsam videoyu kapatacağım. Kırmızı üç tane, yeşil dört tane, mavi üç tane. Hadi başlayın artık ya.
Son bir buçuk dakika mı? Aha, bir buçuk dakika ya. Karar. Aha. Kırmızı üç, dört tane, mavi üç tane, yeşil dört tane. Aynen. Aynı takımdayla Hayalet Yunus Türk olan. Son bir dakika mı? Mavi beş tane, kırmızı dört tane, yeşil beş tane. Oo. Biz beraber gezek diyor. Allahu Akbar. O ne ya? Be- kırmızı beş tane, mavi beş tane, yeşil de beş tane. Biraz da başlayacağız. O yeşil altı tane oldu. Biz üç kişiyiz de iki kişi farklı takımda. Yeşile gel. Kırmızıya gelin oğlum. Kırmızıda olun. Yunus. Oo, kırmızı altı tane. Uç. Ben gideceğim oraya. Gelin gelin bakalım. Bunları alayım. Bunları alayım. Bunu buraya koy. Buraya koy. Bunu buraya koy. Kırmızı ne yapıyorsun? İyisin. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hastayım biliyorsunuz. Videonun ilk başlarından dedim. Gidelim bakalım. Burada bir tane chest vardı. Nerede acaba? Ay bu. Kuş patates. Aha, chest buldum. Kimse almasın. Almışlar ya. Heh, tamam. Kırmızı üç tane kaldı. Allah Allah. Ha, televizyon izliyorsa. Allah. Vurdu birisi.
Sen olmuşsun ya. Yapışmış patates diyelim. Hadi şimdi gidelim. Bismillah, ne oldu? Böyle gidelim. Böyle. Hoppala. Hoppala. Bu video belki uzun sürebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle. Böyle gidelim. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Yanmadım da arkadaşlar, ne oldu söyleyeyim. Ben kapıyı örtmeye gittim. Örttüm kapıyı, bir baktım. E, oyundan çıkmış. İşte arkadaşlar bu videoyu da burada noktalıyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Orkan'ın da güzel bir kanalı var. Ona da bir bakın. Orhan Dişçi diye aşağı bırakıyorum. Ona da abone olun ve beğenin.